Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün et yemekleri yanına çokça yakışan sumaklı soğan salatası tarifiyle geldim karşınıza. Gerekli malzemelerim tezgahımın üzerinde görmüş olduğunuz üzere bir orta boy soğanım ve bir domatesim, biraz da ince kıyılmış maydanozum var. İlk olarak soğanımı piyazlık olacak şekilde doğramakla işe başlıyorum. Soğanlarımın üzerine şöyle bir çay kaşığı gelecek şekilde tuzumu ilave ettim. Ve bu şekilde iyice ovacağım. Sonra da bir süzgeç alıp güzelce yıkayacağım soğanlarımı. Bu tarifte salatayı kaç kişilik hazırlayacaksanız malzemelerini o ölçüde artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Yıkamış olduğum soğanlarımı derince bir kabın içine boşalttım. E, soğanı tuzla ovmamızın sebebi de acısını çıkartıp salatayı daha lezzetli bir hale getirmek. Hemen şimdi domatesimin kabuğunu soyacağım. Dilerseniz soymaya da bilirsiniz. Yine domatesimi de küp küp olacak şekilde doğrayacağım. Domateslerimi de soğanlarımın üzerine bıraktım ve hemen doğranmış maydanozumu da üzerine ilave ettikten sonra şöyle bir çay kaşığı dolusu sumağımı ve şöyle göz kararı bir çay kaşığına yakın tuzumu ilave ettim. Bütün malzemelerimi güzelce bir karıştıracağım. Dilerseniz birazcık pul biber de ilave edebilirsiniz. Servis tabağına almış olduğum sumaklı soğan salatamın üzerine bir yemek kaşığı gelecek şekilde zeytinyağımı da ilave ettim.
Ve yenmeye hazır salatam. Sumaklı soğan salatamız hazır. Her türlü et yemeklerinin yanına yapabilirsiniz. Hem yemeklerinizin lezzetini artıracak hem de sofranıza ekstra çeşitlilik kazandıracak bir tarif. Zahmetsizce hazırlanması ile de tercih sebebi olan bu tarifi mutlaka lahmacun, pide, kebap gibi yemeklerinizin yanında da deneyebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara ve yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.